Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Karşınızda daha dün erken erişime açılmış olan Device Doctor Simulator 2024 ile karşınızdayım. Hemen oyuna şöyle giriş yapalım. Device Doctor Simulator 2024 ayarladığımıza göre oyunumuzun güzelliklerinden bir tanesi zaten Türkçe olması, gördüğünüz gibi. İlk işi al diyor. Bilgisayar açıyoruz. Her zamanki gibi burada teknolojik elektronik aletleri tamir edip tekrar geri veriyoruz. Tabii belli bir tutar karşılığında. İşler, sorun giderme, internet tarayıcısı. <clears throat> Şimdi burada işler diyoruz. Ekran görüntüsü niye bu kadar kötü? Merhaba, pilim aniden %15'e düşüyor. Cihazım aşırı ısınıyor. Bana yardımcı olabilir misin? Otomalet 1000 DR. Bu işi kabul ediyoruz. Sonra kargoyla ürünümüz geliyor. Hı, tamam, toparladık. Güzel. Şimdi buradan kargomuz geldi. Kargo paketini alıyoruz. Açıyoruz. Bir tane telefonumuz Samsung S4'ümüz geliyor. Gelen telefonu hemen buradaki standtan alıyoruz <clears throat> ve buraya yerleştiriyoruz. Buraya yerleştirdikten sonra E edip sorun giderme kısmına tıkladığımızda çalıştır diyoruz. Bu da arıza tespiti yapıyor bize. Bir de arıza varmış. Diğerlerin hepsi bir de anakart arızalıymış. Pil ve anakart. Şimdi bizim bunları düzeltmemiz lazım. Hemen geliyoruz buraya. <clears throat> Cihazınız mavi matın üzerine yerleştirin. Arka kapağını sök, pili sök. Ha, tamam canım. Şimdi <clears throat> onu aldıktan sonra buraya getiriyoruz. Yerleştir diyoruz. Tamir matına tıklıyoruz. Cihazı incelemek falan filan, tuşu çevir. Şimdi lazım. Anakartla ilgili de bir sorun yok gibi gözüküyor. Aynen. O zaman gidiyoruz. Envanterde pil yok. Parça satın almak için bilgisayardan internet tarayıcısını kullanın. Tamamdır. Buna baktıydık.
Sök. Daha demin niye böyle bir şey yaptırmadın acaba? Çok merak ediyorum. Evet, oyunda bazı hatalar beni delirtmek üzere şu an. Bu pili yaptık ya, aldık ya. Pili aldığımızda devam ettirebildi. Yani niye kapağına taktırıyorsun ki bana? Anakartı sök de. Oradan devam et. Görevlerin devam etmesi sırayla olur. Bana envanter, anakart. Yerleştirelim anakartı. CPU'yu sökün. Heh, CPU buradaymış. Tamamdır. CPU'yu sök. Hop, ısıtarak ne yapıyoruz? Buradan CPU'muzu çıkartıyoruz. Şimdi yeni CPU'yu monte et. Dur. Montaj. Önce lehimleri temizle diyor. Temizleyelim. Bayağı ince işçilik yapıyoruz aslında. Bunları da hızlandırmak lazım ilerleyen safhalarda. Çünkü bayağı bir zaman alıyor. Tamam, söktük şimdi. CPU yok. Tamamdır. Hemen bilgisayardan geliyoruz. İnternet aracısından Samsung diyoruz. Samsung 4 diyoruz. Nerede bu CPU'cumuz? CPU IC. Bunu ekliyoruz. Başka ekleyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok. Satın aldık. 200 de buraya gitti. Toplam 450 şu an yok. Hemen mother kartı götürüyoruz. 2 diyoruz. Hemen CPU'yu buradan takıyoruz yenisini. Şöyle bir ısıtalım. Yerine bir otursun. Çok güzel. Şimdi Teslim ediyoruz. Şimdi mesela bu vida sıkma olayını biraz daha hızlandırmamız lazım. Bizim özelliklerimizde vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi birazdan bunu teslim ettikten sonra onu da bir bakarız. Evet, daha oyun taze. Evet, oyun. Bu ne? Yerleştir. Tornavidamızı. Ana menüye dön. Hiç diye bir şey seçemiyoruz. Tamam, işler kısmına geldik. Samsung S7 var. Samsung A50 var. Bunu seçelim. Ya bu 200 XP veriyormuş. Bunu alalım.
Ve 28 30 pardon 30 saniye bu sürüyor. Ondan sonra bu bittikten sonra cam ısıtıcıyı kullandıktan sonra camı çıkartacağız yüksek ihtimalle. Lay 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 lay. Arcade makinesi. Upcoming feature. İleriki safhalarda gelecek dedi. Tamam. Telefonumuzun ismi işler değil, pardon. Sorun giderme. Allah Allah, internet arayıcısı. Samsung. S7'ye geliyoruz. Buradan ekran diyoruz. Hı, ekran. 1200'müş. Yuh. Ekrana satın aldık. Hemen tekrar buraya geldik. Montaj diyoruz. Ekran diyoruz. Cillop oldu, cillop. Şimdi buraya geldik. Yine bir bakalım, bir kontrol edelim. Aldık. Şimdi S4 var. Samsung A7 var. Çok kolaymış buna. Bunlar bir geçsin bakalım. Orta zorlukta veyahut da normalde. Sim kartı girişinde sıkıntı varmış. Hemen telefonumuzu alalım. Buraya yerleştirelim. Talimatına gelelim. Ha, İlla cam ısıtıcıyı kullanacağız. Tamam abi, çalıştır. O sırada ben buradan önce ekipmanlardan vidalar. 1000'i verip alsam acaba 800 ile tornavidayı satın aldım. Artık tornavidam çok daha hızlı iş görecek.
Son telefon. Seviye 8'e kadar geldik artık. Ve son telefonumuzu yapıp bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bunun da yine camı ile ilgili sıkıntı var zaten. Bunun camının fiyatı, ekranın fiyatı daha doğrusu biraz yüklü. 2100'dü yanlış hatırlamıyorsam. Evet, sadece ekran her zamanki gibi. Samsung diyoruz, A50 diyoruz. Ekran nerede diyoruz. Ekran, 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 ekran burada 2100. Hemen bunu sepetimize ekleyip buradan satın aldıktan sonra telefonumuzu alıyoruz. Telefonumuzu hemen cam ısıtıcısına koyuyoruz, çalıştırıyoruz ve 30 saniye bekliyoruz. Isındıktan sonra hemen tamir pedine. Evet, telefonumuzun camı ısındı, artık çıkartabiliriz. Tamir kabını alıyoruz. Hemen buradan ekranı çıkartıyoruz. Çok kolay zaten, ekranı çıkartıyoruz. Hemen tekrar montajlıyoruz. Buradan ekranımızı seçiyoruz, yapıyoruz. Hemen buradan bilgisayarımıza geldikten sonra işler kısmına gelip buraya tıklıyoruz. 2400 ürünümüzü teslim edip alıyoruz. Artık oyuna yeni içerikler geldiği zaman bir daha bakarız. Şimdilik bu böyle biraz ön inceleme gibi olsun. Çünkü burada beach diye bir şey var. Bunun herhangi bir şey gelmemiş, içeriği gelmemiş. Sadece Samsung yani telefonla ilgili bir içeriğimiz var. O da zaten çok kısıtlı. Ya pili ile ilgili bir sıkıntı oluyor, ya sim kartı ile ilgili bir sıkıntı oluyor, ya da ekrana ilgili bir sıkıntı oluyor. O zaten onun üçüne de çok rahat bir şekilde hızlıca yapabiliyoruz. Dediğim gibi yeni bir içerik oynanış geldiği zaman anca o zaman bakarız. Ekipmanlarda da gördüğünüz gibi hava tabancası, rehin makinesi, tornavida ki tornavidanın şu an bile son kullanımını aldık. Ondan sonra bilgisayar var, 2 yıldıza kadar çıkıyor. Cam açma aparatı var. Ve tamir matı var. Tamir matının sadece rengi değişiyor. Herhangi bir efektifliği yok. Sonra dekorasyon kısımlarında sadece dekorasyon amaçlı kullanabileceğimiz malzemelerimiz var. Sadece iç mekanı güzelleştirebilmek için kendimizi zaten dış dünyadan izole etmişiz bir şekilde burada. Sadece buradan kargolarımız geliyor. Kargolarımızı buradan alıyoruz. Buraya koyduktan sonra buradan işte gerekli işlemleri bilgisayardan tarattıktan Hemen sonrasında orada ne tür arızalar olduğunu görüp ona göre işlemlerimizi yapıyoruz. Burada bir tane sertifikamız var. Franklin S. Bernard ismiyle. Bu biz miyiz? Yoksa buradaki dedemize ya da babamıza ait bir sertifika mı? Onu bilemiyorum. Belki bize de ait olabilir. Evet, şimdilik arkadaşlar Device Doctor Simulator 2024'ten bu videoluk bu kadar. İçerik geldiğinde, yeni büyük bir güncelleme geldiğinde o zaman devam edeceğiz. Umarım izledikleriniz hoşuna gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.